Şifacıları gitti.
Bir düşman kaldı.
Şeyde.
O da kutu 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 gitmiş olabilir.
Sola kaçmış olabilir.
Yük yetersiz. Işığa gömül.
Çok Helal.
Helal abi sana. Bak Phoenix öyle durumlarda tek tek atmak. Sprey atıyorsun. Öldün kanka. Bir tane bir tane vur. Sakin ol.
Başın öne eğilmesin.
Deadlock çok konuşma.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
F'ye gidiyorum diyorum ya. Ne dalga geçiyorsun? Phantom atar mısın Sage abi?
Bende var, atayım mı sana?
Biri bunu alabilir mi?
Ne vardı sende?
Bende var, bende var atayım mı?
Ha?
Bende özel hareket var kanka. Özel hareket.
R D X aldım ben. Bende de var da. R D X daha iyi. A giriyor.
A. A. Hepsi A.
Ultim var, T K salsana sen. Evet, helal.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor amına?
Ne oluyor amına koyayım?
Uzuna bak. Uzun uzun.
Dolduruyorum.
Yakar.
Senin için.
Ah ya.
Sars atıyorum Sage.
otuz iki.
Spike burada. Hiç göstermeyeceğim.
Kendine dalga geçen ama.
Oğlum şura çok kısaymış. Şuraya çarp.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Bir daha R D X atar mısın abi ya?
Biri bunu alabilir mi?
Yine
Hadi biraz hareket.
Spike A'da düştü.
Aa, A'ya sars atarım önüne Sage.
Bela salın çocuğa.
Gözlere dikkat.
Sarsılı o da, sarsılı o da.
Attım. Kör kör o kör o kör.
Burada burada burada. Öldüm öldüm bak hadi. Hele.
Ne oluyor amına koyayım çocuğa?
Hile mi açtın amına koyayım? Bak doğruyu söyle.
Kalmadı mı?
Yani biraz.
Parlıyor Phoenix.